Merhabalar sevgili İ D K'lılar. Bugün birlikte insanda üreme sistemi ile ilgili soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Zaten konu e, anlatımı videolar olarak yüklenmişti. Şimdi de örnek birkaç tane birlikte soru çözelim istedim ben. E, ilk sorumuzla başlayalım. Dişi bir bireye ait folikül ve rahim hücreleri için özelliklerinden hangileri ortaktır diyor arkadaşlar. Şimdi biz şunu şunu biliyoruz. Dişi bir bireye ait folikül hücreleri e, vücut hücresidir. iki N kromozomludur. E, rahim hücreleri yine aynı şekilde e, iki N kromozomludur. Vücut hücresidir. Bunların ikisi de diploid yapılıdır arkadaşlar. Mayoz bölünme ile gamet oluşturma diyor. Mayoz bölünme folikül içindeki yumurta ana hücrelerinde görülen bir özellik. Ancak rahim hücreleri vücut hücresi olduğu için e, bunlar ancak ve ancak mitoz bölünme yapabilirler. Yani bunların e, mayoz bölünme yapıp gamet oluşturma özelliği yoktur. Dolayısıyla ikinci önermeyi ortak olarak alamayacağız. Plasentanın yapısına katılmayı da ortak olarak alamayacağız arkadaşlar. E, cevabımız yalnız bir olacak arkadaşlar. Bir diğer sorumuza baktığımızda sağlıklı bir erkekte gerçekleşen aşağıdaki olaylardan hangisini denetleyen enzimlerin optimum etkinlik gösterdiği sıcaklık derecesi diğerlerinden daha azdır diyor. Burada optimum etkinlik demek e, enzimin en iyi çalışabildiği, en iyi etkinliğini gösterebildiği sıcaklık demek arkadaşlar optimum sıcaklık. E, oksijenli solunum, D N A replikasyonu, sperm oluşumu, protein sentezi ve glikojen sentezi diyor. Bence çok güzel bir soru bu soru. Cevabımız sperm oluşumu olacak. Çünkü vücut sıcaklığı e, sperm oluşumu için e, uygun bir sıcaklık değil, yüksek kalıyor arkadaşlar. Bu nedenledir zaten e, testisler skrotum adını verdiğimiz bir e, keseyle e, karın boşluğundan vücut dışına atılmış durumdadır arkadaşlar. E, hatta biz ders anlatırken de hep şunu söyleriz. E, bu son model arabaların e, işte deri koltuklarında alttan ısıtma sistemi var. E, bunlar sperm üretimi için e, iyi değil. O yüzden erkeklerin e, oturdukları zaman alttan ısıtmalı koltuklara maruz kalması iyi değil. Çünkü e, dediğim gibi testislerin çok sıcağa maruz kalmaması gerekiyor. E, çünkü e, vücut ısısı yani otuz altı otuz altı buçuk derece bile sperm oluşumu için e, yüksek bir enzim sıcaklığı olarak kalıyor. Bu yüzden bunlar skrotum torbalarında karın boşluğundan vücut dışına atılmıştır. Cevabımız sperm oluşumu olacak. Sperm oluşumu için gerekli sıcaklık otuz altı buçuk derecenin daha altında bir sıcaklıktır diyeceğiz arkadaşlar. Hemen başka bir sorumuza geçelim istiyorum. Yukarıda bir dişi bireyin üreme sistemi şematize edilmiştir diyor. Numaralı kısımlar ile ilgili aşağıda e, yapılan eşleştirmelerden hangileri doğru değildir diyor arkadaşlar. Bir numarayla gösterilen kısmımız ovaryum yani yumurtalıktır arkadaşlar.
dört numarayla gösterilen kısım yumurta kanalı, yani diğer adıyla fallopi tüpü veya ovidukt kanalıdır. iki ile gösterilen kısım endometrium tabakası yani rahim. üç ile gösterilen kısımda arkadaşlar e, serviks ve vajina olarak üç ve beşi de gösterebiliriz arkadaşlar. Hangisi doğru değildir diyor arkadaşlar. beş ile gösterilen kısma üretra demiş. Halbuki beş ile gösterilen kısım ne arkadaşlar? Vajina. üç ile gösterilen kısım serviks. iki ile gösterilen kısım rahim yani uterus, bu kalınlıkta endometrium tabakası. bir ile gösterilen yer yumurtalık. dört ile gösterilen yerde fallopi tüpü, ovidukt ya da yumurta kanalı dediğimiz kısım olacak arkadaşlar. Hemen bu soruları çözdük. Şöyle kenara alalım arkadaşlar. Yeni sorumuza geçelim. Dişi bir memelide progesteron ile rahim arasındaki ilişkinin bir benzeri F S H ile aşağıdaki yapılardan hangisi arasında vardır diyor. Şimdi progesteron ile rahim arasında nasıl bir ilişki var? Önce onu hatırlayalım. Progesteron hormonu rahmi olası bir gebeliğe karşı hazırlayan bir hormondur arkadaşlar ve rahimin e, endometrium tabakasının e, kılcal kan damarı miktarından zenginleşmesini, damarların genişlemesini ve mukus salgısının artmasını sağlayarak bu tabakanın kalın süngerimsi bir hal almasını sağlar. Böylece olası bir gebelikte oluşan embriyonun rahimdeki bu endometrium tabakasına, bu süngerimsi tabakaya implante olması yani gömülmesi sağlanmış oluyor. Eğer bu tabaka oluşmazsa düşükler dediğimiz olay meydana gelir. Yani e, şunu diyebilir miyiz? Progesteron rahmi etkileyip onu olası bir gebeliğe karşı hazırlayan hormon. Peki F S H hormonu kime etki eder arkadaşlar? F S H hormonu da folikül hücrelerine etki ederek burada oogenezin yani yumurtanın oluşumunu başlatan hormondur. Dolayısıyla F S H hormonu kime etki edecek şıklarda baktığımızda folikül hücrelerine etki edeceği için cevabımız folikül hücreleri olacaktır. Bir diğer sorumuza baktığımızda plasentayı embriyoya bağlayan göbek bağı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bence bu soru çok güzel bir soru. Bir kere şunu bileceğiz arkadaşlar. Plasenta iki atar damar ve bir toplar damardan oluşuyor. Bir de şunu söyleyelim. Normalde atar damarların temiz kan taşıdığını hepimiz biliyoruz ve hatta biz demiştik ki size akciğer atar damarı istisnadır. Çünkü akciğer atar damarı kalpteki kirli kanı akciğere e, e, temizlenmesi için götüren damardır. Dolayısıyla akciğer atar damarı temiz kan, şey kirli kan taşır ama diğer atar damarlarımız temiz kan taşır demiştik. Burada da e, tam tersi bir durum var arkadaşlar.
E, embriyodan gelen e, kan göbek bağındaki atar damar ile plasentaya taşınır diyor. Evet arkadaşlar, embriyodan gelen kirli kan göbek bağındaki atar damarlar ile plasentaya taşınıyor. İşte o istisnai durum burada da var. Aynı akciğer atar damarında olduğu gibi plasentadaki atar damarda kirli kan taşıyor. Az önce söylediğim buydu. Bu da bir istisnai bir durum arkadaşlar. Bunu da lütfen bilelim. Yani buradaki iki atar damar kirli kanı taşırken toplar damar temiz kanı taşıyor arkadaşlar. E, üçüncüde de diyor ki yapısındaki toplar damarlar kirli kan taşır. Hayır, normalde toplar damarlar kirli kan taşır. Ancak istisnai durumlarımız işte bunlar. Bir akciğer toplar damarı temiz kan taşıyor. Bir de plasentanın yapısındaki toplar damar kirli kan taşıyor, pardon temiz kan taşıyor. Bunlar istisna. Akciğer toplar damarı ve plasentadaki toplar damarlar diğer toplar damarların aksine nasıl kan taşıyacak arkadaşlar? Kirli değil, temiz kan taşıyacak. Yani şöyle diyebilir miyiz? Plasentadaki atar damarlar kirli kan taşıyor, istisna diğer atar damarların aksine. Plasentadaki toplar damarlarda temiz kan taşıyor, diğer toplar damarların aksine. Bu istisna durumu unutmuyorsunuz. Dediğim gibi bir akciğerde var bu olay, bir de plasentada var. Onun haricindeki bütün atar damarlarımız evet temiz kan taşır. Bütün toplar damarlarımız evet kirli kan taşır. Ama akciğerlerde ve plasentada bu durum tam tersidir. Bu damarlar istisna damarlardır. Bu şekilde de lütfen aklımızda kalsın. Hemen e, yeni bir soruya geçelim istiyorum. Ee, sorumuza baktığımızda arkadaşlar dişi bir memelinin e, menstrüel döngüsünü kontrol eden hormonlarının salgılandığı yapılar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor arkadaşlar. F S H hormonu hipofiz bezinin ön lobundan salgılanır. L H hormonu hipofiz bezinin ön lobundan salgılanır. Östrojen ve progesteron yumurtalıklardan salgılanıyor. Nereden? Korpus luteum'dan salgılanıyor arkadaşlar. Korpus luteum sarı cisim biliyorsunuz, o da yumurtalıkların içinde. Oradan da çok miktarda progesteron, daha az miktarda östrojen salgılandığını biliyoruz. Yani yumurtalıklardan salgılanan östrojen, progesteron, F S H ve L H'ın da hipofiz bezinin ön lobundan salgılandığını biliyoruz. Zaten endokrin sistemde hipofizin e, ön lobundan salgılanan yedi tane hormonu ezberlemiştiniz. Arka lobundan salgılanan iki tane hormon vardı, onları ezberlemiştiniz değil mi? Neydi arka lobdan salgılananlar? E, vazopressin yani A D H ve oksitosin de. Ön lobdan salgılananlar da F S H, L H, L T H, S T H, A C T H, e, T S H M S H gibi yedi tane hormon olduğunu, bunları ezbere bilmeniz gerektiğinde ben size zaten o zaman da ne yapmıştım? Söylemiştim. Bakın onları ezberlediğinizde birçok yerde karşınıza çıkıp birçok yerde size e, fayda e, sağlıyor arkadaşlar bu bilgi. E, Bu soruya baktığımızda aşağıda insanlardaki eşeyli üreme ve gelişmeye ait bazı basamaklar verilmiştir. Şemada numaralı olarak verilen olaylar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi şuraya bakalım. Yumurta ana hücresi var iki N kromozomlu ve bu yumurta ana hücresinden N kromozomlu yumurta oluşmuş. Demek ki ne gerçekleşecek? Mayoz bölünme gerçekleşecek. Yine sperm ana hücresi var iki N kromozomlu. Bundan N kromozomlu sperm oluşmuş. Demek ki mayoz bölünme gerçekleşecek. Yumurta ve spermin birleşmesiyle zigotun oluşması, bu nedir? Döllenmedir arkadaşlar ve zigotun ard arda çok sayıda mitoz bölünme geçirmesiyle de embriyo oluşur diyeceğiz arkadaşlar. Hemen bu soruyu da geçelim istiyorum. Ee, yine e, yeni e, bir soru koyalım. E, memeli yumurtasına ait zona pellucida tabakası ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Birinci önermede yumurta zarının dışında yer alır diyor. Evet arkadaşlar, biz e, memeli hayvanların yumurtalarının en dışında zona, zona pellucida adını verdiğimiz bir tabaka var. E, bu tabaka yumurta zarının dışında yer alıyor. E, türe özgü bir yapıya sahip olduğu için yumurtayla aynı türe ait spermlerin döllenmesini sağlıyor. Anahtar kilit uyumuna benzetebilirsiniz. Yani e, bir memeli canlıya ait olan bir yumurta başka bir türe ait memeli canlının spermi tarafından döllenmiyor. Bu da zona pellucida sayesinde e, sağlanan bir durum. Çünkü yabancı bir farklı bir türe ait olan spermi e, uyum sağlamadığı için yumurta hücresine girişi söz konusu olmuyor. Dolayısıyla yumurta ve spermin çekirdeği kaynaşamayıp döllenme gerçekleşmiyor arkadaşlar. Döllenmeden sonra sertleşerek çok sayıda spermin yumurta içine girmesini engelliyor bu tabaka. Çok önemli. Her zaman şunu söylüyoruz. Bir yumurtayı sadece ve sadece bir tane sperm dölleyebilir. Evet, milyonlarca sperm gidiyor. Ancak bunların bir kısmı, daha doğrusu ilk giden yumurta içine delip girebiliyor baş kısmındaki akrozomu sayesinde ve yumurtayı döllüyor. Ama o girdiği anda zaten e, zona pellucida sertleşiyor. Diğer spermler gelse de o sert tabakaya çarpıp geri dönüyor. Yani birinci gelen <laughs> kazanır diyoruz. Diğerlerinin döllenme gibi bir şansı olmuyor. Döllemeye katılamıyorlar arkadaşlar. Yine e, bir sorumuz daha var. Bu soruda güzel bir soru. E, aşağıda bir dişi bireyin üreme sistemine ait bazı bölümler numaralandırılarak verilmiştir. Bu bireyin üremesi sırasında olaylarının gerçekleştiği kısımlar aşağıdakilerin hangisine doğru olarak eşleştirilmiştir diyor. E, plasenta oluşumu nerede gerçekleşecek arkadaşlar? E, plasenta oluşumu e, bakalım.
Rahimde gerçekleşir. Yani uterusta gerçekleşir. üç numarayla gösterdiğimiz yerde gerçekleşir. Spermin yumurtayı döllemesi, bakın şu e, fallopi tüpü dediğimiz kısım, yani yumurta kanalı veya diğer adıyla ovidukt dediğimiz kısımda oluyor. Çok çıkar sorularda, hep söylüyorum, bu konuyu anlatırken de söylüyorum. Bakın çıkıyor. E, o zaman spermin yumurtayı döllediği bir ile gösterilen e, ovidukt yani fallopi tüpünde, yumurta kanalında oluyor. Homolog kromozomların birbirinden ayrılması mayoz bölünmenin e, metafaz bir evresinde gerçekleşiyor. Bu da nerede olur arkadaşlar? E, yumurtalıkların içindeki foliküllerde gerçekleşiyor. Yani ovaryumda iki ile gösterilen e, kısımda olacaktır diyoruz arkadaşlar. Hemen e, sorularımıza devam edelim istiyorum kaldığımız yerden. Diyor ki e, kanındaki F S H ve L H miktarı e, maksimum olan bir dişi menstruasyon döngüsünün evrelerinden hangilerinde bulunabilir diyor arkadaşlar. Şimdi F S H miktarı maksimum, L H miktarı maksimum. Zaten L H'ı maksimum olarak görüyorsanız hemen ovülasyon evresi gelecek aklınıza. Menstruasyon döngüsünün de on dördüncü günü veya on beş on altıncı günleri gelecek. Tam o menstruasyon döngüsünün tam ortasına tekabül edecek arkadaşlar. Bu da neye denk geliyor? Yumurtlamaya denk geliyor. Şimdi buradaki F S H kafanızı karıştırmasın sizin. Eğer L H olmasaydı işin içinde, sadece F S H olsaydı evet oogenezin başlangıcı olarak belki kabul edebilirdim. Ama burada L H'ın da maksimum olduğu dediği için arkadaşlar yumurtlama evresini alacağız. Zaten e, menstruasyonun yani kanamanın bununla alakası yok. Onun kafanızı karıştıracağını düşünmüyorum. Yine e, devam edelim istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir sorumuzla. Diyor ki sağlıklı bir erkekte sperm üretimini, e, üretimi ile başlayıp vücut dışına atılması ile tamamlanan bir süreçte ilk ve son olarak görev alan yapılar aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Sperm oluşumunun üretiminin başladığı yer seminifer tüpçükleridir. Testislerin içindeki arkadaşlar. Ve en son olarak e, dışarı atıldığı yerde üretradır. E, aklımızda kalsın e, diyeceğiz arkadaşlar. Hemen yeni bir soruya geçelim. Anne ve fetüs arasında madde alışverişini sağlayan plasenta ile, ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bakın gene plasenta ile alakalı bir soru. Çok çıkar plasenta ile alakalı sorular. Neden? İşte o damarlarda az önce söyledim ya, o damarların istisna durumlarının olmasından dolayı çok soruyorlar plasenta ile ilgili.
Ee, anne ve embriyo dokularının etkileşimi sonucu oluşur diyor. Doğru. Ee, gelişimin birinci gününden itibaren anne ve embriyo arasındaki madde alışverişini sağlar. Hmm, bu yanlış arkadaşlar. Çünkü iki ila dört hafta, dördüncü haftalarda oluşmaya başlıyor plasenta. O ilk e, süreçte plasenta oluşuncaya kadar ki o süreçte endometrium tabakasındaki kılcal kan damarlarından e, embriyo besleniyor arkadaşlar. Difüzyonla e, o kandaki e, besini ve oksijeni alıyor arkadaşlar. O şekilde beslenmesini, madde alışverişini oradan sağlıyor. Çünkü plasenta dediğimiz gibi iki veya dördüncü hafta arasında oluşmaya başlar. Bu süreçte dediğimiz gibi endometrium tabakasındaki kılcal kan damarları sayesinde madde alışverişi gerçekleşir anne ve bebek arasında. Zaten daha henüz embriyo orada çok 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 küçüktür. Mikroskobik boyuttadır. E, oradaki madde alışverişi de yeterli oluyor embriyo için. Üçüncü önermede de demiş ki göbek bağı ile e, embriyoya bağlanır. Evet, göbek bağı ile e, embriyoya e, bağlanır diyeceğiz. Bu da doğrudur arkadaşlar. Ve geldik sizin için hazırladığım artık son soruya. İnsanlarda oogenez ve spermatogenez sonucu oluşan hücreler için şöyle biraz yaklaştıralım. Ee, özelliklerinden hangileri ortaktır diyor arkadaşlar. Ee, oogenez ve spermatogenez sonucu oluşan hücreler. Şimdi oogenez sonucunda yumurta oluşur, spermatogenez sonucu da sperm hücreleri oluşur. Yani gametler oluşur. Hangileri ortaktır diyor. Aktif hareket edebilmeye ortak alamayız. Çünkü yumurta hücreleri e, aktif hareket edemiyorlar. Onların hareket organeli yok. Oysa ki spermler bir kamçıya sahip ve kamçıları sayesinde yüzerek e, aktif hareket edebilme özelliğine sahipler arkadaşlar. E, İkinci önermeye bakalım. Homolog kromozom çiftlerini e, içerebilme diyor. E, içer, pardon, içermeme diyor. Evet, ikisi de N kromozomlu olduğu için tek takım kromozom içerirler. Yani e, homolog kromozomları çift olarak içermezler. Doğrudur. E, Ana hücreden farklı gen kombinasyonlarına sahip olabilme, mayoz bölünme sonuçtuk, sonucu oluştukları için arkadaşlar tabii ki çeşitlilik olacak ve tabii ki farklı gen kombinasyonlarına sahip olacaklar arkadaşlar. E, bu da ortak özelliktir. E, soru çözümünü dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim gençler. E, bunlar örnek sorulardı. Karşımıza çıkabilecek tarzda sorulardı. E, sizin de bu konuyla ilgili bol bol soru çözmenizi öneriyorum. Yapamadığınız soruları lütfen WhatsApp'tan atın. Sevgili İ D K'lar, şimdiden hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. İyi günler.